Eğitim Sen Antalya Şubesi üyeleri sendika üyesi öğretmenler hakkında asılsız soruşturma açıldığı ve sürgüne gönderdiği gerekçesiyle İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nü protesto etti. Sendikanın Şube Başkanı Nurettin Sönmez, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün geçtiğimiz aylarda yaptıkları greve katılan yaklaşık bin beş yüz üye öğretmen hakkında soruşturma başlattığını belirtti. Antalya Defterdarlığı önünde toplanan Eğitim Sen üyesi yüz elli kişilik bir grup durumu protesto eden çeşitli döviz ve pankartlar taşıyarak susma, haykır, sürgünlere hayır ve baskılar bizi yıldıramaz şeklinde sloganlar attı. Eğitim Sen üyesi öğretmenlerin protesto yürüyüşüne KESK'e bağlı sendikalar ve siyasi parti temsilcileri de destek verdi. İl Defterdarlığı önünden başlayarak İl Milli Eğitim Müdürlüğü önünde sona eren yürüyüşe Eğitim Sen Genel Sekreteri Mehmet Bozgeyik de katıldı. Sendikanın protesto yürüyüşüne çevreden geçen bazı vatandaşlar da alkışlayarak destek oldu. Yürüyüşte polis ekipleri çevrede geniş güvenlik önlemi aldı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü binası önünde açıklama yapan Şube Başkanı Nurettin Sönmez, geçtiğimiz aylarda yaptıkları greve katılan yaklaşık bin beş yüz üye öğretmen hakkında İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün soruşturma açtığını söyledi.
Mücadelemize yönelik baskı ve sindirme politikaları Antalya'da da devam etmiştir. A K P iktidarı ve iktidarın yerellerdeki temsilcileri bulundukları her alanda demokratik işleyişi yok sayarak çalışanları sindirme siyaseti izlemektedirler. Buna rağmen mahkemelerin kararı